Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize önceki ümmetlerde yaşamış üç kişinin başından geçenleri haber vermiştir. Onlar beraber yolculuk yaparken başlarından geçen bir olay bizim için ders alması gereken bir örnektir. Önce hadise bakalım, sonra üzerinde tefekkür edelim. Hadis şöyle. Sizden önce yaşayanlardan üç kişi yola çıktılar. Akşam olunca geceleme ihtiyacı onları bir mağaraya sığındırdı ve içine girdiler. Dağdan kayan bir taş yuvarlanıp mağaranın ağzını üzerlerine kapadı. Aralarında sizi bu kayadan salih amellerinizi şefaatçi kılarak Allah'a yapacağınız dualar kurtarabilir dediler. Bunun üzerine birincisi şöyle dedi. Benim yaşlı ihtiyar iki ebeveynim vardır. Ben onları çok kollar, akşam olunca onlardan önce ne ailemden ne de hayvanlarımdan hiçbirine yedirmez içirmezdim. Bir gün ağaç arama işi beni uzaklara attı. Eve döndüğümde ikisi de uyumuştu. Onlar için sütlerini sağdım. Hala uyumaktaydılar. Onlardan önce aileme ve hayvanlarıma yiyecek vermeyi uygun bulmadım. Onları uyandırmaya da kıyamadım. Geciktiğim için çocuklar ayaklarımın arasında kıvranıyorlardı. Bense süt kapları elimde onları uyanmalarını bekliyordum. Derken şafak söktü. Ey Allah'ım, bunu senin rızan için yaptım biliyorsan bizim yolumuzu kaplayan şu taştan bizi kurtar. Taş bir miktar açıldı. Ama çıkacakları kadar değildi. İkinci şahıs şöyle dedi. Ey Allah'ım, benim bir amca kızım vardı. Onu herkesten çok seviyordum. Ondan kam almak istedim ama bana yüz vermedi. Fakat gün geldi kıtlığa uğradı. Bana başvurmak zorunda kaldı. Ona kendisini bana teslim etmesine mukabilinde yüz yirmi dinar verdim. Kabul etti. Arzuma nail olacağım sırada Allah'ın mührünü gayrimeşru olarak bozman sana haramdır dedi. Ben de ona temasta bulunmaktan kaçındım ve insanlar arasında en çok sevdiğim kimse olduğu halde onu bıraktım. Verdiğim altınları da terk ettim. Ey Allah'ım, eğer bunları senin rıza şerifin için yapmışsam bizi bu sıkıntıdan kurtar. Kaya biraz daha açıldı. Ancak onlar çıkabilecekleri kadar açılmadı. Üçüncü şahıs dedi ki, ey Allah'ım, ben işçiler çalıştırıyordum. Ücretlerini de derhal veriyordum. Ancak bir tanesi bir farak pirinçten ibaret olan ücretini almadan gitti.
Ben de onun parasını onun adına işletip kâr ettirdim. Öyle ki çok mal oldu. Derken yıllar sonra çıka geldi ve ey Abdullah, bana olan borcunu öde dedi. Ben de bütün şu gördüğün sığır, davar, develer, köleler senindir. Git bunları al götür dedim. Adam ey Abdullah, benimle alay etme dedi. Ben tekrar ben kesinlikle seninle alay etmiyorum. Git hepsini al götür diye tekrar ettim. Adam hepsini aldı götürdü. Ey Allah'ım, eğer bunu senin rızan için yaptıysam bize şu halden kurtuluş nasip et dedi. Kaya açıldı. Çıkıp yollarına devam ettiler. Evet, hadis burada bitiyor. Şimdi biz hadisi önce her bir şahıs üzerinden ayrı ayrı tahlil edelim. Sonrasında yaşanan hadiseye genel olarak bakalım. Hadiste geçen birinci kişi zor durumda kaldığında Allah'tan yardım isterken anne babasına olan hürmetini öne sürüyor. Allah sadece anne babamıza saygı duymamızı emretmiyor. Onları incitecek bir söz söylemek, onları kırma ihtimali olan bir mırıldanışı, oflayıp puflamayı dahi yasaklıyor. Meşru çerçeve içerisinde onlara itaat emrediyor. Bir Müslüman anne babası Müslüman olmasa dahi onlara karşı saygısını eksiltme yapamaz. Anne babaya itaat ve hürmette Müslüman olanlar ve olmayanlar arasındaki tek fark Allah'a isyan olacak bir konuda onlara itaat etmemektir. Bunun dışında fark yoktur. Şunu aklımızdan çıkartmayalım. Sadece namaz, oruç, hac, zekata ibadet değildir. Anne babaya itaat, hürmet ve hizmet de ibadet hükmündedir. Madem ki anne babaya itaati Allah emretti, öyleyse Allah'ın emrettiğini yapmak ibadettir. Hadisteki birinci kişi anne babasına olan sevgi ve hürmetini duasına şefaatçi yapıyor. O güzel davranışını öne sürerek Allah'tan istiyor ve duası kabul oluyor. Hadiste geçen ikinci kişi şehvet duyduğu bir kadına ulaşma imkanı bulduğunda Allah korkusundan haram bir fiili terk ediyor. İnsanın ilgisi olan karşı cinse karşı ve cinsel birleşmeye ramak kala kendini dizginlemesi gerçekten çok zordur. Bir kişi o an Allah'tan korktuğu için, Allah'ın sınırlarını aşmamak için işleyeceği haram fiilden kaçıyorsa bu kamil imandır, ihlastır. Allah'ı görür gibi iman etmektir. Bunu yapabilen kişi imanını ispat etmiştir. Bu ya da buna benzer durum hepimizin başına gelebilir. Böyle bir sınavla kimin ne zaman ve ne şartta karşılaşacağını bilemeyiz. Fakat bildiğimiz kesin olan bir şey var. O da dünya hayatı bir imtihan ve biz yaşadığımız sürece imtihandayız.
Öyleyse her an olası bir tehlikeye karşı hazırlıklı olmalıyız. Dua edip istediğimizde kulluk gereği terk ettiğimiz kötü işler bizim ihlasımıza referans olması. Hadise geçen ikinci kişi Allah rızası için zina terk etmekle kalmıyor. Mecburiyetten zinaya düşmek olan kadına zina karşılığında vaat ettiği parayı vererek ona yardımcı oluyor. Onun zorluğunu harama düşmeden meşru şekilde gidermesini sağlıyor. Hadise geçen üçüncü ve son kişi ise çalıştırdığı işçinin emeği zayi etmeyen bir işveren. Şunu biliyoruz ki İslam'ın yayılmasında dürüst tüccarların büyük faydası olmuştur. Mal alırken, satarken karşısındakinin hakkını yemeyen dürüst Müslüman tacirleri görerek İslam hakkında olumlu kanaat edip akabinde Müslüman olanların sayısı çok fazladır. E maalesef bugün öyle bir duruma geldik ki insanlar aman Müslümanlara ticaret yapmayın diyorlar. Bu bizler için büyük bir utanç ve kayıp. Acilen bu durumun düzeltilmesi olması gereken ve itibarı tekrar kazanmamız gerekmeliyiz. Hadiste işçinin emeğinin karşılığını vermediğinde bir gün işçi gelip parasını talep ederse o gün o miktar para değer kaybetmiş olacağı için parayı ticarette kullanarak değerini koruyan dürüst tüccar örneği var. İşçinin emeğini vermekle kalmıyor. O yokken onun adına değer kaybetmesinde engel oluyor. E maalesef günümüzde bu hassasiyette Müslüman tüccar sayısı çok az. Hatta şöyle utanç verici bir durum var. Sahibi Müslüman olan fakat işçilerini ya az maaş vererek ya da sosyal haklarını çalarak ya da düzensiz ödeme yapıp onları mağdur eden firmalar var. İnsanlar iş tercih ederken öncelikle firma sahibinin Müslüman olmasını değil, tam aksi yönde. Eğer bir firma yurt dışı kaynaklıysa o firma güvenilir kabul ediliyor. Firmanın sahibinin Müslüman olmamasının güvenilir sayıldığı bir dünyada biz insanlara Müslümanın güvenilir insan olduğunu nasıl anlatacağız? Acilen kendimize gelmeliyiz. Ticaret, Müslümanın ahlakını göstermesi için bir fırsattır. Alıp satarken dürüst olan, çalıştırdığı işçinin ücretini verirken hak yemeyen ahlakını göstermiş olur. Bir yanda dürüst tüccar olmayıp bir yandan ibadet eden kendini kandırır. Dibi delik testiye su doldurur gibi boşa uğraşır. Hadisten almamız gereken ders, her işimizde Allah'ın rızasını gözetmek. Her amelimizi Allah'ın rızasına uygun işlersek, o hayırlı amellerimiz hayatımızı ferahlatır. Örnekteki kişiler bir mağarada mahsur kalmışlardı. Biz yaşanan olaya yüzeysel bakıp benim mağarada mahsur kalma ihtimalim yok dersek hata ederiz. Aslında hepimiz hayat boyu birçok mağarada mahsur kalıyoruz. Başımıza gelen her felaket bizim için bir mağara. Yaşadığımız her sıkıntı bizim için bir mağara. İçinden çıkamadığımız her zorluk bizim için bir mağara.
Şiddetli hastalığa yakalandığımızda o hastalıktan kurtulmak bir mağarada mahsur kalıp oradan kurtulmak gibi. Ekonomik sıkıntı çekip borç altında ezilip borç yükünden kurtulmak, kapısına taş gelmiş bir mağaradan kurtulmak gibi. Ailevi sıkıntılar içerisinde geçen günlerden kurtulmak, içinde sıkışıp kalmış bir mağaradan kurtulmak gibi. Yaşadığımız her sıkıntı, başımıza gelen her kötü şey, huzurumuzu kaçıran her ne varsa bizi bir mağaraya sıkıştırmış gibi korkutur, bunaltır, üzer. E demek ki bizim her an Allah'a sığınmamız, ondan yardım istememiz gerekli. E tabiri caizse istemek için yüzümüz tutmalı. Allah'ım ben gücüm yettiğince iyi bir Müslüman olmaya gayret ettim. Senin rızan için iyi işler yapmaya çalıştım. Haramlardan kaçtım. Helallere koştum. Şimdi bir mağaraya sıkıştım. Yalvarırım beni bu mağaradan kurtar diyebilmeliyiz. Kulluk samimiyet ister. Allah samimiyetimizi boşa çıkarmaz. Rızası için yaptığımız iyiliklere, terk ettiğimiz kötülüklere hediye olarak mağaramızın kapısından kayayı çeker. Allah bizi mağaraya sıkışmaktan korusun. Eğer olur da bir mağaraya sıkışırsak öncesinde hayırlı ameller biriktirmiş olmak nasip etsin. Fakat şunu asla unutmayalım. Biz hesabımızı bir gün duaya ihtiyacımız olur diye değil, Allah'ın rızasını kazanmak için yapalım. Amellerimiz sadece ve sadece rızayı ilahi için olsun. Velhamdülillah.